Dur baba dur. Burcu ile Güçlü kapıda kaldılar. Dışarıda bekliyorlar.
Neyse ya. Maymun olduk arkadaş. Kaçaklığımız yetmiyormuş gibi bir de komiser gelin aldık. Tüy diktik üstüne.
Nasıl durumlar?
İyileştiriyorlar beni. Zaten Naz'la Tülin varken yanımda başka türlüsü beklenemezdi ki.
Şu kızın bir duyurusu, bir haberi, bir şeyler varmış. Seni bekledi.
Nasılsın abicim? İyi misin?
Fizik tedaviden sonra hiçbir şeyim kalmayacakmış diyor doktorlar.
Kalmaz tabii, kalmaz. Ya Sargunlara bir şey olur mu? Baksana.
Ay beni gerçekten afakanlar bastı. Artık ne söyleyeceksen lütfen söyle. Vallahi çocuk bunaldı ya.
Ben artık burada yaşamak istiyorum. Sizinle birlikte. Ailemle.
Bak şimdi. Yani Suzan Şahika'nın malında ben ve ailem. Öyle mi?
Burası teyzemin evi değil. Bana aldı. Hatta benim bile değil. Burası Sargun Malikanesi. Evimiz işte. Ben burada hep beraber yaşayalım istiyorum. Hem yeni kardeşimi de ilk günden tanımak istiyorum bu sefer.
Tülin sen söylemiştin.
Evet söylemiştim. Bu eve döneceğim demiştim. Çocuğum da bu evde büyüyecek demiştim.
Naz, kızım ben karışmam. Tülin sana baktığına göre nihai kararı sen vereceksin.
Ne olursa olsun. Bu ev artık bizim evimiz değil.
Tamam. Peki şöyle yapsak. Biz Sargun Holding olarak bu evi Jasmine'den satın alsak. İleride şirkete ortak olmak isterse hisselerine karşılık, ha? Ne dersin?
Yani isterim tabii ki ama hiç gerek yok.
Var var. Benim içim rahat etmez öbür türlü. Böylesi daha iyi.
Peki tamam. Karar verilmiştir o zaman.
Ee, o zaman Hatice! Hatice bir bak canım. Şöyle ortaya bir şeyler hazırla hemen çabucak. İnsanlar yola gidecek. Hadi, hadi canım. İzninizle. Benim ufak bir işim var. Yurdal sen gelsene benimle bir.
İçerisi daha mı iyi olurdu baba?
Evet.
Ne oluyor? Ne getirdin beni buraya?
Bundan sonra burada yaşayacaksın. Senin için her şeyi yapacağım ben. Ev hapsi gibi falan düşün. Böylece içeri girip çıkarken yakalanma riskin de olmaz.
Bak gördün mü? Kendi evimde hapis kaldım ya.
Daha bu bir şey değil. Her şey yeni başlıyor. Madem ben kızlarımla ve küçük oğlumla burada yaşayacağım, senin cezanı da buraya alıyorum.
Senin yanında çekeceksem ben buna ceza demem ki.
Şımarma. Ben gerekeni yapacağım, tamam.
Yakınında olayım istiyorsun bakıyorum.
Yakınımda olmanı istesem seni odama alırdım Yurdal.
Yine almaz mısın? Eskiden olduğu gibi öyle kaçak göçek.
Ceza dediysem ceza. O kadar.
Vay be, vay be. Cezası da büyük. Sevdası da büyük ya. Bir kadının böyle her şeyi güzel olur mu arkadaş ya? Bu ne ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.